Selamünaleyküm, hayırlı günler arkadaşlar. Sevdalı İşler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sevda Tapramaz ben. Bugün sizlerle beraber yine şık bir motifli oya yapacağız arkadaşlar. Bu model e, yeni, böyle daha tazecik bir model. Umarım beğenir ve sizler de denersiniz benimle beraber bu motif çalışmamızı. Tabii ki motifimizi yaptıktan sonra yazmaya eklenmesini de göstereceğim arkadaşlar. Modelimizin yapım aşamasına geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz abone olup desteklerseniz sevinirim. Abone olduktan sonra da yan taraftaki zil sesini aktif hale getirirseniz eğer yüklediğim videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Bu kısa bilgileri verdikten sonra hemen burada tığımız var. Tığımızın ortasını, pardon motifimizin ortasının tohum kısmını yapmak için de burada kürdanımız var arkadaşlar. Tığımız, kürdanımız ve makasımız, böyle bir iğnemiz tabii ki bir de böyle bir üçlü dörtlüyle çalışacağız bugün inşallah. Umarım beğenirsiniz. Hemen bu kısa bilgileri verdikten sonra kürdanımı şimdilik oraya bırakayım. Hemen motifimi çalışacağım ipimi alıyorum. Tığımı da aldım. Şu şekilde yine makasınızın ucuyla da yapabilirsiniz bunu tabii ki. üç dört tane doladım. Beşinciyi iğneme yaptım ve bu şekilde de yine motifimin ortasını hazırladım. Şimdi şöyle yapalım. Bu alttaki ipi şu şekilde tutalım ve buraya iki zürafa ile başlıyoruz. bir iki. İpimi başa alıyorum ve burada artırma işlemi yapacağım. bir iki üç. Sayımı üçe çıkardım. Hemen yine baştaki zürafama geliyorum. Yine ilk baştaki zürafamdan bir, iki, üç ve dört. Artırma işlemine devam ediyorum. Sayım dört oldu burada. Bir sıra daha artıracağız. Hemen bir, iki, üç, dört ve beş. Burada sayımız beş oldu arkadaşlar. beş sayısında kalıyoruz. Tekrar bir artırma ya da eksiltme işlemi yapmadan başa geldim. Buraya bir zürafa daha yapıyorum. Bakın bir, hemen yan tarafa geçtim. iki ve üç. Başa geliyorum. üç tane yaptıktan sonra burada şimdi sayımızı eksiltiyoruz. Sayımız iki oldu. Tekrar başa geldim. Bir sayı daha yapıyorum. Yine tepeye geldim arkadaşlar. Şu şekilde yaptım. Kalpli bir motif yapacağız. Bu şuradaki görüyorsunuz zürafama şöyle bir tık bol bir ip bırakıyorum. Yandaki zürafama geçtim. Aynısından bir tane de buraya yapmam lazım. O kalp şeklini verebilmek için. iki. Son zürafama tekrar batıyorum ve burada da sayımı üçledim. İp atıp başa geldim. bir, iki, İp atıp başa geldim. Sayımı bir yaptım. Yine buraya tepeye geldim ve bu üçlemiş olduğum kısma da yine şöyle bol bir ip atarak aşağıya iniyorum. Şimdi burada ipimi kesmeden direkt yuvamın içerisine yine motifimi kasmayacak şekilde bol bir ip atarak aşağıya iniyorum.
bir ve iki. Yine iki ile başladım. Sadece baştan ve sondan artırma işlemi yaparak yine buradaki sayımı da beşe kadar çıkacağım. Şuradaki görmüş olduğunuz ip ilk e, kalpli yapraktan toplamda üç tane de olacak arkadaşlar. Ben iki tanesini daha hazırlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde üç tane yaprağımı da hazırladım. Şimdi burada pırpırlar yapacağız. bir, iki ve üç. Siz bunu isterseniz bu şekilde üç tane de yapabilirsiniz. Ya da benim yapmış olduğum gibi dört ve beş. beş tane de yapıp daha dolgun olmasını da sağlayabilirsiniz. Hemen buradan kesiyorum. Yeşil ipimi alıyorum. İlk pırpırımın tepesine ipimi tutturacağım. Şöyle tutturayım hemen. Buraya iki tane zürafa yapıyorum. bir ve iki. Başa geldim, ip atıp sayımı bire düşüreceğim ve bunun da tepesine geliyorum. İsterseniz ipinizi kesebilirsiniz ya da benim yapmış olduğum gibi de iplerinizi hiç kesmeden hepsinin tepesini yapıp daha sonra ara ara da kesebilirsiniz arkadaşlar. Hepsinin tepesine aynı şekilde iki tane zürafamı yapıyorum ve zürafa sayımı bire eksilteceğim. Bu şekilde tepelerinin küçük kısımlarını yapmış oluyorum. Diğerlerini de yapıp hemen geleyim. Evet arkadaşlar, şu şekilde güzel, hoş bir motifimiz oluyor. Şimdi hemen ortasına da yapalım. Tohum kısmını da göstereyim size. Kürdanımı aldım. Bunun sebebi de e, tığımla yaptığım ortayı tığa göre kürdanım biraz daha ince. Bu ortadaki deliği biraz daha bir, e, bir nebze de olsa kapatması arkadaşlar. bir, iki, üç, dört. Siz isterseniz ikisini de tığla da yapabilirsiniz. Ama ben e, böyle daha şık gözüktüğünü düşünüyorum. Hemen dört tane aynı tığıma yapmış olduğum gibi yaptım. Çeviriyorum. Bu tohumu zaten önce de çalışmıştık aslında. Ama izlemeyen arkadaşlar vardır diye tekrardan göstermek istedim. Şu şekilde içini minik minik zürafalarla bitene kadar dolduruyoruz. Sayı saymıyorum. Birkaç tane yaptıktan sonra içindeki alt ipini kesebilirsiniz. Şu şekilde devam ediyorum. Ayrıca beni Sevda Sevda Tapramaz olaraktan da Instagram'dan da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu motifimiz, orta tohumumuz bu şekilde hazır. Hemen motifimin şöyle bir yerinden geçiriyorum. Bunu birazdan yazmamıza da hem motifimizi dikeceğiz hem de tohumumuzu buraya daha da e, sabitlemiş olacağız arkadaşlar. Şuradan bir tane daha geçirelim ve bunu bu şekilde bırakalım. Motiflerim bu şekilde hazır. Şimdi yazma nasıl oturtuyoruz, nasıl yapıyoruz o bölüme geçelim. Hemen motiflerimi şöyle koyuyorum ve yazmamı alıyorum.
Şu şekilde bir dağ hazırladım. İki dağın arasına oturtacağım. Siz tabi bunu isterseniz farklı çimlerle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Arasına on beş tane zürafa yaptım. Ya da sizin zürafalarınız sık ya da seyrekse siz motifinizi şu şekilde koyarak da ayarlamasını yapabilirsiniz. Ne kadar sıklıkta istiyorsanız o şekilde de ara, e, zürafasını kendiniz de ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Hemen sayalım birkaç taneydi. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört ve on altı tane olmuş. on altıncı motif, e, zürafamdan geriye dönüyorum. Şu şekilde. Bu dağı da aslında birkaç defa yapmıştım. Ama şimdi e, tekrardan bir hatırlatmasını yapalım istedim. bir ve iki. Şu şekilde iki tane kiprik yaptım. Hemen aşağıya yan taraftaki zürafama iniyorum. Şuraya bir zürafaya daha batıyorum. Geri geldim. Şuradaki pırpırımın içerisine bağlıyorum. Buraya bir tane kipriğimi yaptım. Bir tane de şuradaki ipin üzerine yapıyorum. Boyutlarına dikkat ediyorum. Çok fazla uzun olmasın arkadaşlar. Aşağıya indim ve buraya bir tane daha yapıyorum. Şu şekilde göstereyim. Şimdi hemen yan zürafasına geldim. Bir zürafa daha atıyorum. Ve bu ikinci zürafamdan geriye geliyorum. Yine burada hemen şu pırpırıma ipimi attım ve buradaki pırpırımın da yine tepesine geldim. Buraya bir tane, bir tanesini de aşağıya iniş yerine yapıyorum. Yine tekrar buraya geldim.
Bir kiprik daha yapıyorum. Burada da aşağıya indim ve bir kiprik daha buraya yapıyorum. Ben bunu dört sayısına kadar artırdım. Yani şuradaki kipriklerim dört tane oldu. Siz bunun büyüklüğünü de ya da biraz daha küçük olsun diyorsanız o küçüklüğünü de kendiniz tamamen ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Artırabilir ya da eksiltebilirsiniz. Bu modelimizi sadece yazmalarınızda değil, dilerseniz havlu kenarında ya da mevlüt örtülerinde bile kullanabilirsiniz. Sadece yazma diye hani düşünmeyin. Her yerde kullanabilirsiniz. Yine bunu da aşağıya iniyorum. Çok e, aşağılara inerken de e, sıkı bir ip atmıyorum. Bir tık böyle e, pırpır görüntüsünü vermek amaçlı da hem de aşağıya doğru kasmasın diye bol bir ip bırakıyorum. Dikkat ederseniz şu şekilde birazcık tepesinde çıkıntı oluyor. Bir tane daha yaptım. Şimdi aşağıya geliyorum ve buraya da yine bir kiprik daha yapıyorum. Ve yine aynı şekilde zürafa ile buraya devam ediyorum arkadaşlar. Hemen buradaki zürafamı da yapayım ve motiflerimizi dikmek için tekrardan geleyim. Evet arkadaşlar, bu şekilde de dağ modellerimiz ve aralarımız hazır. Şimdi hemen şuradaki motifimi alıyorum. Motifinizi isterseniz bu şekilde tepeye gelecek şekilde ya da şu şekilde aşağıya da baktırtabilirsiniz arkadaşlar. Bu tamamen sizin zevkinize kalmış. Hangi yöne isterseniz o tarafa doğru e, baktırtabilirsiniz kipriklerinizi. Hemen alıyorum. Ben şu şekilde Zaten on beş taneydi. Hemen bu ortadaki yerden ipimi geçiriyorum. Bakın, e, söylediğim gibi hemen bu arkadan da geçireyim. Kürdanla yaptığımız için bir tık daha ortasının, e, bu delik yeri küçük oldu arkadaşlar. Eğer, e, tığla yapsaydık o da aynı büyüklükte olacaktı ve burayı çok fazla kapatmayacaktı. Hemen yine aşağısından geçiriyorum. Ve buradan yine motifimizi sıkıca buraya tutturalım. Hep, e, sık iğne olduğu için biraz zor geçiyor tabii ki. Şu şekilde motifimizi buraya tutturuyoruz. Ben bunu iyice tutturayım. Diğer motifimi de ekleyeyim ve hep beraber bitmişine göz atalım. Evet arkadaşlar, diğer rengimi de diktim ve modelimin bitmiş halini sizlerle paylaşmak istedim. Umarım sizler de beğenirsiniz ve bu tatlı modelimi benimle beraber denersiniz arkadaşlar. Beni Sevda Sevda Tapramaz olarak da Instagram'dan takip etmeyi de unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.